Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Yine bir meşe ormanındayız arkadaşlar. Bu taraf biraz daha değişik bir yer. Ee, taşlık bölgeden başladık. Şimdi bu şekilde ilerleyeceğiz hayvanlarla beraber. Çeşmeye doğru. Çeşmede sulayacağız. Sonrasında tepelere çıkarız. Zirvelere. Bakalım neler yapacağız. Ben de bilmiyorum tam olarak ama bir güne daha başlayalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Bakalım bugün panterler bir şey bulabilecekler mi? Bu bölgede tilki ve tavşan var arkadaşlar. Eğer denk gelirse belki çekebiliriz. Şu an tarıyorlar etrafı. Ağaçların diplerini falan. Şşş. Aslan. Şşş. Arkadaşlar şimdi bu kara köpeğe bir test yapacağız. Bu kara köpek bir eşyamızı bıraktığımızda başında bekliyor. Yani sahip çıkıyor. Her köpeğin bir başka bir özelliği vardır. Bunun da böyle bir özelliği var. Ee, bir yerde bir eşyamız kaldığında onu bekliyor. Şimdi denemesini yapacağız. Şimdi biz bu çantayı burada bırakacağım. İleride bir tilki yuvası var. Onu bir kontrol edeceğiz av köpeklerle.
Eğer tilki varsa çekebiliriz belki. Çekip geleceğiz. Bakalım bu köpek bu çantayı bırakıp peşimizden gelecek mi? Yoksa biz geri dönene kadar burada bekleyecek mi? Hep beraber göreceğiz. Zaten beyaz köpek ve av köpekleri peşimden geleceği kesin. Boncuk da aynı şekilde ama bunun kesin şeyi yok. Test edeceğiz bakalım. Bakalım teste geçecek mi? Başlayalım bakalım. Ben de merak ediyorum. Belki gelir, belki gelmez. Hayvanlar da yukarı doğru çıkıyor. Gideceğimiz bölgeye doğru. Evet, yol aldık gidiyoruz. Av köpekleri hemen zaten ben yürümeye başlayınca yürüyorlar. Bakın şimdi boncuk geldi, beyaz geldi. Diğeri daha gelmedi. Biraz daha ilerleyeceğiz. Orada biraz da bekleyeceğiz. Bakalım teste geçecek mi? Eğer testi geçerse helal olsun köpeğe. Gidelim tilki yuvasına bakalım. Tilki yuvası ne alemde? Yuvaya yaklaştık. Şu an tüm köpekler yanımda. Sadece diğer kara köpek yanımda değil. Hala gelmedi. Bu civarlarda da çok güzel otlar çıkmış. Buraya hiç gelmedim bu sene. Bakın arkadaşlar, buralar hep kazılmış. Şu taşların güzelliklerine bakın. Eskiden belli ki buralar bir şehirmiş, yani bir, bir sürü ev varmış. Yoksa bu şekilde düzgün taşlar bulmak kolay değil. Evet. Tilki yuvasına geldik diyebilirim.
Yok, tilki görünmüyor. Burada arkadaşlar önceden her geldiğimde tilkiyi rastlıyorduk, görüyorduk. Ama büyük ihtimal bu tilki ya öldü ya da yuvayı terk etti. Ama civardaki en güzel yuva burası çünkü köpekler bile giremiyor. Aşağıya doğru sanki bir mağara gidiyor. Ama yukarısı taşlık bir orman içerisinde. Buranın içerisi galiba gizli bir yer yani. Bir tünel bile çıkabilir aslında burayı detaylı bir şekilde e, incelense. Çok farklı bir yer. Buranın tilkisi büyük ihtimal ölmüş. Sebebi neden? Etrafta tilkinin pisliği yok. Evet. Tilkinin yuvasına geldik. Tüm köpekler yanımda, diğer köpek hariç. Av köpeği gelmedi. Yani av köpekleri geldi. Kara köpeğin eşi gelmedi. Dişisi geldi, erkeği gelmedi. Erkeği dediğim gibi arkadaşlar, yani sopa dahi bıraksak eğer bize aitse yanında bekliyor. Çantayı bıraktım. Bir on on beş dakika daha bekleyeceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Bakalım hala çantanın yanında yatıyor mu? Size buradan şehri göstereyim. Şehir görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyim. Bakın bir kısmı görünüyor yani. Bulunduğum yer yüksekte kalıyor. Şimdi eski zamanlarda buralarda ev olmadığına göre, yani yerleşim yerleri de yüksek yerler seçildiğine göre burada büyük ihtimal yerleşim yeri varmış. Çünkü bu aşağı taraflar hep e, bataklıkmış, dereymiş evlerin bulunduğu bölgeler. Şimdi oralar hep evler doldu. Buralar ise orman oldu. Bundan kim bilir kaç yüzyıl önce burası evdi, oralar ormandı. Geri dönme vakti geldi. Köpek hala gelmedi. Diğerlerinin hepsi yanımda. Şimdi geri döneceğiz. Bakacağız köpek çantanın yanında uyuyor mu? Eğer uyuyorsa helal olsun. Ben de merak ediyorum. Gidelim bakalım, görelim.
Evet. Bakın çanta da sopa da ağacın dibinde. Köpek burada bekliyor. Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Oy. Bakın sopa burada. Çanta burada. Köpek de ortasında bekliyor. Hayvanlar da gitmişti. Sadece bir tane hayvan kalmış burada. Helal olsun. Köpek dediğiniz arkadaşlar size ve malınıza sadakat, e, sadakatli olması lazım. Sizi koruması lazım. Sizin malınızı koruması lazım. Diğer türlü köpek bir işe yaramaz. Köpeğin sadece gücüne ya da e, boyuna posuna göre değerlendirmemek lazım. Zekasına, sizi, sizi nasıl sahiplendiğine göre köpeği arkadaşlar en önemli özelliklerinden biri bunlardır. Çünkü dev gibi köpekler var. Hiçbir şey yapmaz. Ne sahibi, sahibine faydası sağlar ne de sürüye. Bu köpeğe bakıyorsunuz ufacık tefecik ama sadakati aşırı iyi. Yani sahibine karşı, sahibinin malına karşı arkadaşlar çok e, sahip çıkan bir köpek.
Cesarete gelirsek boyuna göre çok da cesaretli bir köpek. Bayağı da iyi dövüşüyor yani. Çok böyle korkak ya da e, köpeklere karşı pısırık değil. Biraz büyük olsaymış mükemmel olurmuş. Cinsi ise arkadaşlar Pali. Bunun babası Rottweiler. Orijinal bir Rottweiler'dı. Annesi şu kara köpek. Böyle bir köpek çıktı. Evet, şimdi hayvanlarla beraber gidelim. Biraz daha buralarda otlatıp ardından çeşmeye uğrayacağız arkadaşlar. Çeşmede sulayıp yukarı doğru çıkarız. Belki de geri döneriz. Tam bilemiyorum. Çantayı ve sopayı aldıktan sonra arkadaşlar bakın köpek peşimizden gelmeye başladı. Köpek anlıyor ki sahibim bana bunu emanet etti. Ben de başında beklemeliyim. Ama her köpek arkadaşlar bunu yapmıyor. Yani diğer köpekler peşimden geldi. Bir tek o gelmedi. Onun da öyle bir özelliği var. Sahip çıkıyor sahibinin bıraktığı eşyaya. Diğerlerinin özellikleri ise av. Av köpeği onlar zaten. Çeşmeye geldik. Yavaştan hayvanlar çıkıyor çeşmeye doğru. Çeşmede su içtikten sonra arkadaşlar bakalım nereye gidecekler. Bu tarafa doğru mu gidecekler yoksa tekrardan geriye mi dönecekler? Arkadaşlar köpekler bakın bir şey gördü, ayağını kaldırıyorlar. Ohohoho. Şşş. Oo, hemen kuşu tuttu. Tut tut tut. Gel buraya. Of, kuş varmış. Gel. Gel. Biri bir tane kuşu tuttu. Bir avı gördüklerinde donup kalıyorlar. Ayaklarını böyle aynı böyle panterler gibi, çita gibi.
Hemen bir taneyi kaptılar. Kuşa yazık oldu ama kurtaramıyoruz da yani. Bu köpekler tuttuğu gibi öldürüyor arkadaşlar. Şimdi kurtarmaya çalışsam bile hemen öldürüyor. Yazık oluyor kuşa ama doğanın dengesi. Yapacağımız bir şey yok. Sonuçta biz silahla vurmuyoruz. Gidelim en iyisi. Simental inek arkadaşlar <laughs> öyle bir yer bulmuş ki maşallah. Ot dolu. Evet arkadaşlar, bir gün daha bitirdik. Eve doğru artık yol aldık, gidiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.